Yani gaz adamı bir nevi değil mi efendim? Motosiklet gaz ve kendisini alkışlamazsak, bir nevi dolduruşa getirmezsek bu şovu bilmiyorum ne derece başarılı yapar. Zaten aralarda da efendim kendisi şeyi istiyor yani. Aa, hayır çok kötüsün Jean falan. Bu tür şeyler de yapacağız. Hep beraber yani bunu ben bile yaparım ya babali falan. Tamam mı? O moddayız yani. Efendim şimdi huzurlarınıza bir konuşma yapması için BMW Motosiklet Satış ve Pazarlama Müdürü Sayın Funda Ölçer'i davet ediyorum. Alkışlarla, kendisi de alkış sever.
Merhabalar, hoş geldiniz değerli basın mensupları, değerli misafirlerimiz. Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Bugün bizim için gerçekten önemli çünkü BMW Rider Akademimizi açıyoruz artık.
Motosiklet hız ve özgürlük hissini bir arada hissettiren, insanın kanatlarını şişiren ve ayaklarını yerden kesen tek araç. Böyle başka bir araç yok. Ama hızı, bu aşırı hız zevkini güvenli sürüşle birleştirmek lazım biliyorsunuz. Bu da ancak eğitimle mümkün. Bunun için bugün burada Rider Akademi'yi hizmetinize açıyoruz.
You've been learning, baby, I've been learning. All that good time, baby, baby, I've been yearning. Way, way down inside, honey, you need a. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Oh.
You need cooling, baby, I'm not fooling. I'm gonna send you back to schooling. Way down inside, honey, you need it. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Oh, want a whole lot of love. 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 You've been learning, baby, I've been learning. All that good time, baby, baby, I've been learning. Way, way down inside, honey, you need a. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Oh, whole lot of love. Want a whole lot of love. Want a whole lot of love. Want a whole lot of love.